Bölgesinin güzel bir ilçesi olan ilçemiz Kayseri'nin 40 kilometre kadar doğusuna düşmekte. Kuruluş olarak da M.Ö. 4000 yıllarına kadar dayanan bir tarihi geçmişi var, mazisi var. Türklerin, Türkmen boylarının buraya gelişleri de Selçuklularla beraber, Dulkadirlilerle beraber olmuş ve onlarla ilgili tarihi eserlerimiz mevcut ilçemizde. Kayabaşı denen bir bölgemiz var. Bu bölgedeki kaya mağaralarından anlaşılacağı gibi burada Etilerin, Hititlerin, Asurların yaşadıkları söylene gelen sözlerdir. İlçemiz 1895 yılında ilçe olmuş. Yani 102 yıl önce Abdülhamit Han zamanında ilçe olmuş, o payaya erişmiş. Bünyan'ı Hamit olarak adlandırılmış ki daha evvelki adı da Türkmen aşiretlerinin bir boyu olan Sarımsaklı aşiretinin oraya yerleşmiş olmasından ilçenin adı Sarımsaklı imiş daha önceleri. 1912 yılında Abdülhamit Han'ın tahttan indirilişiyle birlikte, birlikte demiyorum, şimdi hala Hamidiye diyen insanlara rastlıyoruz, eski yaşlı insanlara. Hamidiye takısı kalkmış, sadece Bünyan kalmış. Bünyan da Arapça bir lügat. Yani birçokları işte sondaki yan ekinden dolayı acaba diyorlar da ben ona açıklık getirmek için bunu özellikle söylemek istiyorum.
Bünyan, Kayseri'den Malatya'ya giderken o geniş uzun yolun sağında 40. kilometrede Bozkır'da bir vaha. Anadolu Bozkır'ında bir vaha. Hatta Bünyan için Çağlayanlar Beldesi Bünyan derler. Tabii Sayın Başkanımız Bünyan'ın tarihi konumunu ve coğrafi konumunu çok güzel izah ettiler. Ben Bünyan insanını anlatmak istiyorum. Bir Bünyanlı olarak iftihar ederek anlatmak istiyorum. Bir gazeteci gözüyle de bunu değerlendirmek istiyorum. Bünyan insanı asker verir, vergi verir, şehit verir. Ki o şehitlerimizi ben rahmetle, minnetle anıyorum. Bünyan insanı çok çilekeştir, vefakardır, cefakardır. Devletine bağlıdır, milletiyle kaynaşmıştır. Fakat Bünyan insanı istemesini bilmez. İçine dönüktür, kapanıktır. Teşebbüs gücü o yüzden kıttır. Bünyan insanı misafirperverdir. Konuklarını ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyar. Bünyan insanı herkesle uyumludur. Bünyan'da adli vaka hemen hemen hiç yoktur.
Bünyan insanı devletine sadakati neticesinde devletinden gereken ilgiyi görememenin ızdırabını yaşamaktadır.
Ben Sultanhan hakkında kısaca bir bilgi vereyim. Şu anda Sultanhan'ın durumu içler acısı. Birinci Alaaddin Keykubat zamanında yapılan bu han hakikaten eski zamanları görkemlidir. Ben hatta resimlerini de getirdim. Biz Bünyan Kültür ve Turizm Derneği olarak bunları anlatıyoruz, tanıtıyoruz ve dertlerimizi de dile getiriyoruz. Özellikle Karatay Han da aynı durumdadır. Yani bunlar Selçuklu eserlerdir, çok önemli eserlerdir, doğrudur. Ama kesinlikle şu anda Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün buralara el atması gerekmektedir. Özellikle mescit kısmı. Yani buradan yetkililere sesleniyorum. Bunları kurtarın. Bunlar bizim ecdadımızdır. Ecdat yadigarıdır bunlar. Bunlara el atılsın. İkincisi Kayabaşı Çağlayanı ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Biz Bünyan Kültür ve Turizm Derneği olarak bir kampanya başlatmıştık. Çağlayanımızı istiyoruz kampanyası. Sağ olsunlar Bünyanlar sahip çıktılar bu kampanyaya. Belediyemiz sahip çıktı, kaymakamlık, diğer kurumlar ve Bünyan suyuna kavuştu. İnşallah orada bazı çalışmalar yapılıyor. Yakında Çağlayanımız da akacak. Biz Bünyan'ı tanıtmak için Kültür ve Turizm Derneği olarak elimizden geleni yapıyoruz. Kayseri'de